Bakma sen.
Tamam.
Sen yoluna bak, önüne bak. Normalde de zaten onların sağ şerit kullanması lazım.
Hı hı. Evet, değil mi?
Evet, değil mi? Tabii onların yolu çünkü hani o ağır vasıta onlar.
Ağır araç. Hı hı.
Sen dümdüz. Şimdi önde de bir kamyon var. Ondan takip mesafeni ona göre koru.
Hı hı. Şu mesafe mi?
Bu mesafe.
Normal arabayla da kamyonda da fark etmiyor.
Tabii. Şimdi şöyle normal e, tabii ki hiç öndeki aracın büyüklüğü veya küçüklüğü fark etmez.
Heh. Heh, onu da öğreneyim.
Hayır. Normal yol ve hava koşullarında en az e, hızının yarısı kadar olacak.
Bu.
Sen altmışla gidiyorsan burada otuz metre var mı? Var. Buraya iki araba rahat girer mesela.
Hı hı. Hı hı.
Ama yokuş aşağıya, yokuş yukarı ve kaygan zeminde yağmurlu havalarda biraz daha arttıracağız onu.
Hı.
Hızlandırma, ufak minik bir fren.
He, dur- durma şeyi.
Tabii, aynen. Durma mesafemizi arttırmamız lazım.
Anladım. Tamam.
Al şimdi yolu tekrardan. Biraz daha gaz verelim. Evet, sağdan katılım geldi. Önüne kırabilirler ki açıyorlar.
Evet. Evet.
Değil mi? Hı. Evet, biraz daha sola çevir.
Şimdi tamam.
Biraz daha çevir. Hop, topla. Mis. Oh, değil mi?
Kız anneme geldik Çekmeköy'e.
Aynen, aynen. <laughs> Ay.
<laughs> Sence ben gelebilir miyim buraya tek başıma?
İleride inşallah. İlk başlarda yanında birisiyle ondan sonra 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 yolu öğrendikçe e, uzun vadedeki hedefim burası olacak.
Hadi bakalım. Tamam. Hı hı. Tamam. Tamam. Biraz ileriden sağa dönüş var ona çünkü.
İnşallah. Aa, oraya biz biz şimdi ne yapacağız? Şile'ye gideceğiz.
Ee, evet, evet. Yok yok.
Aynen.
Yani yoğunlaştı.
Değil mi? Mesela yoğun akıcı bir trafik var. Akıyor ama hani yoğun akıcı.
Hı hı.
Dolayısıyla da hani uzağa doğru bakarak hareket et dediğim gibi.
Tamam.
Ve direksiyonu böyle minimal kırın her zaman. Çok çok uz aralarda da dikiz aynana bak. Arkanı takip et. E zaten bak ne diyor, mobil E D S'lerle burası diyor.
Hı hı.
Kontrol altında tutuluyormuş. E hızımız iyi bizim. altmışta gidiyoruz.
Hı hı.
Orta şeritten gidiyoruz.
Hı hı.
Mesela bak şu sağdaki arkadaşı takip et. Bak şeridi eziyor biliyor musun?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Heh, bak sonra biraz şeridin içine aldı kendini.
Hı.
Tamam. Birazcık daha gaz verelim. Evet. Hadi bir sağ sinyal ver bakalım. Önce dikiz aynana bak.
Ya.
Sağ aynana bak, temiz. Hafif kır, gaz ver. Hafiften. Sağ ön tekerin girsin. Topladın. Bitti ve sinyali kapat. Bu.
Okey.
Kural bu. Değil mi? Hızlandırma arabayı da. Zaten iki tane hamle yapacaksınız. Bağlanıp ortaya, sonrasında da gideceğiniz yöne doğru çıkacaksınız. E bunu da en uygun zamanda yapın.
Hı hı. Hı hı.
Öyle değil mi yani? Şimdi bak yine sağdan da katılım geliyormuş.
Kesinlikle evet.
Tamam, ben sağ şeritteyim. Devam ediyorum ama. Gazı da kesme, dümdüz. İzleyeceğiz bakalım. Gelen giden arkadaş var mı? Yok şu anda.
Şu an için yok.
Değil mi? Bak sağda serbest.
Hı hı. Gidiyorum.
Evet, biz yolumuzdayız ama buradan önüne kıranlar var.
Tamam. Tamam.
Olabilir.
Tamam.
Hızlandırmıyorum arabayı ben. Ufak böyle minik bir fren. Yumuşacık viraj geldi çünkü.
Tamam.
Tamam. Sonra tekrardan gaz ver. Dümdüz şeridinden ayrılma hiç.
Evet. Hadi bir orta şerit yapalım. Ver bakalım sol sinyalini. Dikiz aynana bak, sol aynana bak, girdin.
Kimse yok. Geçtim.
Tamam. Sonra da kapattım, bitti.
Okey.
Bunu bekleyeceksiniz değil mi mesela?
Tamam.
En doğru zamanı.
Mümkünse şu aşamalarda zaten ben çok rahatken yapayım şu şeyleri denemek için.
Tabii. Denemek için yapın onu da.
Hı hı. Tamam.
A- Ama yine solu kullanmamak şartıyla.
Tamam, oraya girmeyeceğim.
Tabii tabii.
Tamam.
Orta ve sağ e, arasında gidip geleceğiz.
Orası zaten hızlı gitmek için değil mi?
E, hızlı gidiliyor. Yani aslında şimdi normal şartlarda orası sollama şeridi de bizim ülkemizde biraz hız şeridi oldu onun adı.
Yani ve yol veriyorlar sağ sol arkadan. Hı hı.
Kimse de hani basıp gidiyor.
Basıp gidiyor. Ha, arkadan da bir gelen bastıran olursa da yol veriyorlar ona.
Evet evet evet. Sıkıntı oluyor. Evet. Hadi yüklen bakalım birazcık daha. Çok da açıldı takip mesafesi. Biraz daha gidelim.
Tamam.
Değil mi? Yani orta şeridi de eee, olması gereken akış hızında da kullanmamız gerekiyor yani.
Evet, çok fazla e, meşgul o anlamda, evet, yavaşlatarak.
Ha ben yavaş gideceğim diyorsan sağ şeridi kullanacağız arkadaşım.
Hı, tamam, otobüsün arkasına takılacağız yani.
Yani bu da bir gerçektir yani. Tabii yani orta çünkü mesela ortada şimdi ne var?
<laughs> Tamam.
Akış hızı yüksekse burada seksen iki, sen de şu an seksende gidebilirsin.
Hı hı. Hı hı.
Ama ben orta şeritte ben kırktan giderim.
seksendeyiz zaten galiba.
Yok öyle bir dünya yani.
Yok değil mi? Ya hakkını da vermek lazım.
Olmaz.
Aslında e, ben çok fazla tabii hep Hüseyin diyorum ama Hüseyin de hep derdi. Hani yavaş gitmek de kazaya sebebiyettir diye.
E tabii canım yani şimdi kaza o da doğru bir şey değil. Bu sefer
Yani olduğun yerde yani o yavaş da kaldırmayabilir birçok yerde.
bir de şöyle hızlandırmayalım arabayı. Çok fazla önüne kırarlar. Arkadan hep açarlar, açarlar, açarlar.
Hı hı.
Hızlandırma bu sefer sıkıntı yaşamaya başlayacağız. Bak yol yoğunlaşmaya başladı arkadaşım, değil mi?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu sağdaki arkadaşları takip et, yol bitecek.
Zaten frenlemeye de başladılar.
İki şeride düşüyor yol ileride. Arkayı da takip et. Sağ kanadı da izle. Çünkü yol bitti sağ taraftan.
Evet.
Artık yol ikiye düştü. Zaten o yüzden hep orta şeritte durun.
Hmm.
Bak sağlar biter. Tabii yani sollar bile bazen başka yola bağlanıyor.
Garantisin ortada sen. Evet.
Orta şerit hep düz gider ama.
Hı hı. Hı hı.
Tamam. Biraz daha hızımız bak artık iyice bir düştü. Bir bekliyorsun.
Hı hı.
Yine girişler çıkışlar var. Ondan sonra zaten yine biz bu iki şeritte durursak bizi yine Şile yoluna götürecek.
Hı hı.
Tamam.
Tamam.
Doğru yoldayız, doğru şeritteyiz.
Tamam. Canım benim yeter değil mi benzin?
Virajın aşağı doğruki eğimini görüyorsun.
Hı hı.
Zeminde yatay çizgiler var. Birazcık daha düşürelim hızımızı. Değil mi? E, böyle hafif de yağmur da çiseliyor. Zeminde böyle birazcık daha hani e, kontrol etmemiz gereken bir zemine döndü.
Hı hı.
Çünkü ilk yağan yağmurlar tehlikeli oluyor arkadaşım.
Hı hı. Hı.
Tamam mı? Tabii yani araçlardan sızan e, yağ partikülleri, e, yakıtlardan akan sızıntılar, işte toprak partikülleri ne yapıyor?
Kayganlaştırıyor değil mi yolu? Hmm. Onlarla beraber.
Kaygan bir zemin oluşturuyor.
Hmm.
Devam edelim şimdi biz düz. Şimdi bak bir sürü oklar geldi solda, görüyorsun değil mi canım?
Hı hı. Hı hı.
Ne diyor bize? Uyartay çizgiler geldi. Bak bunlar hızımızı düşürmek için.
Hı hı. Hı hı.
Birazcık daha freni ez. Bak arka arkaya üç ok geldi. Hızlanmasın araba.
Arka arkaya üç onun anlamı ne?
Bak şurada keskin virajı.
Tam onu gördüm ha. Ha, daha keskin, en keskin olan ha.
Virajın evet en keskin diyor zaten.
Tamam.
Çok keskin diyor yani artık.
Tamam, onları da öğrenmeye çalışıyorum. Çok unuttum hiç.
Tek tek oklar var ya böyle. Onlar bize hafif viraj söylüyor ama arka arkaya iki ok, üç ok artık diyor ki viraj burada çok sertleşiyor.
Tamam. Hı hı.
Hızını düşür diyor yani sana.
Anladım, tamam.
Dümdüz alıyoruz yolu bakalım. Bak o e, şey var ya, tabela var. Bak o tabelada da hız ölçer var.
Hmm.
doksanı geçmeyelim. Biraz düşürelim hızımızı. Değil mi canım? Sen şu anda tam doksan iki doksan üçteydin zaten.
Evet. Tamam, seksendeyim şu an.
doksanda. Ha, seksene düşürdün.
İndim.
Tamam. Değil mi? Bunlar da hızımızı ölçüyor.
Tamam.
Yani orada yüzde on toleransımız var şimdilik. Sonra o da kalkacakmış ama bakacağız artık duruma göre.
Hı hı. Öyle mi?
yüzde geçersen, doksan dokuzu geçersen ceza yiyorsun.
Tamam.
Al bakalım yolu. Değil mi?